Hazır mısınız?
Hazırım. Ama düşürürsen var ya loko. Eh seni be. Yaprak mı?
Abi Lokman Usta bu ya. Allah aşkına. Allah aşkına yok ötesi yok ya adama. Yalnız bu kadar yakından çekiyorum ya. Kıyma olmadığını da anlıyorlardır herhalde. Onu da belirtmeye gerek yok herhalde.
Biri benim, ikisi
Bana baksana abi Lokman. Lokman şov ya. Lokman Usta bir yaprak 300 gram ha. Yapıyor bu iş.